Merhaba. Gebelik haftasını nasıl hesaplanır? Gebelik haftası hesaplarken en son adet gördüğümüz adetin ilk gününe baz alıyoruz. Bu tüp bebek olsa da, tüp bebek bile olsa ki tüp bebekte biliyorsunuz embriyonu yerleştirdiğimiz günü ve saatine kadar bilmemize rağmen veya hiç da, tek bir ilişki bile olsa eşinizle birlikte olduğunuz güne göre değil, son adet tarihini ilk güne göre hesaplıyoruz. Çünkü bu hanımların genelde unutmadığı bir tarih ve biz buna göre hesabımızı yapıyoruz. Neden derseniz eğer, son adet tarihine göre hesapladığımız zaman gebelik 40 haftada bitecek şekilde hesaplıyoruz. Biliyoruz ki aslında 9 ay 15 günde oluyor ama biz 10 ay hesaplıyoruz. Bu nedenle de o gebeliğin oluşmadığı tarihteki ilk 15 günü sona eklediğimiz için, o yüzden bütün dünyada aynı sistemi kullanmak adına en son adetin ilk gününüzü hesaplıyoruz. Bunu böyle yapmamızın nedeni her hasta gebemizin, anne adayımızın adet siklusu birbirinden farklı. 28 günde olmayabilir, 21 günde olur, 35 günde olabilir. Biz buna göre son adet tarihinin ilk gününe göre gebelik haftasını hesaplıyoruz ama sadece buna önem vermiyoruz. Bir de ilk 3 aydaki ultrasonlar özellikle gerçekten gebeliğin haftasını, gebelik yaşını en iyi hesapladığımız ultrasonlar. Eğer ilk 3 aydaki ultrasonlar son adet tarihimizle uyumluysa bunu baz alıyoruz. Eğer ilk 3 aydaki ultrasonlarımız buna uyumlu değil, mesela bir hafta daha geç yumurtlamanız gözüküyorsa biz son adet tarihinizi buna göre değiştirip yeni bir tarih belirliyoruz ve bundan sonra bunu söyleyin diyoruz. Çünkü siz de takdir edersiniz, ilk 3 aydaki ultrasondaki yanılma payı en fazla 1 veya 2 günken son 3 aydaki ultrasondaki miat, yani gebelik haftasını ayarlamadaki güvenilirliği birkaç hafta oynayabilmekte. Çünkü çocuğun kilosu büyük olup ama haftası küçük olabilir veya çocukta gelişme geriliği olup ama haftası büyük olabilir. O yüzden genelde ilk 3 aydaki ultrasonlarınız bizim için çok önemli. Eğer doktor değiştirmek veya şehir değiştirmek zorundaysanız ilk 3 aydaki ultrasonlarınızı son aylarda sizi takip eden doktorunuza mutlaka gösterin. Bu bize bayağı faydalı olacaktır. Görüşmek üzere efendim.